Batman ilimiz kadim bir tarihe, kadim bir medeniyete ve kadim bir coğrafyaya sahip. Bu kadim medeniyetin içerisinde de Kozluk ilçemiz gerçekten önemli bir yer e, kapsıyor. Kozluk ilçemiz yaklaşık on bin yıllık bir tarihe sahip. Bunun içerisinde Hallançemi Höyü, bir tarafı Malabadi Köprüsü, bir tarafı Merato Dağı'nın zirvesi, bir tarafı da içerisinde bulunduğumuz Erzen Antik Kenti. Antik kentimizde yaklaşık üç bin yıllık bir geçmişe sahip. İçinde bulunduğumuz Oyuktaş Köyü ve Yeşil Mezrası da Balıklı Göl'ün, Garzan Çayı'nın kenarında. Biz de bu antik tarihi ortaya çıkarabilmek için Batman Valimiz Sayın Ekrem Canalp'in riyasetinde Kültür Turizm İl Müdürlüğümüz, İl Özel İdaremiz bünyesinde bir proje başlattık. Balıklı Gölümüzü tüm dünyaya, tüm bölgemize tanıtmak istiyoruz. Bu noktada da on dönümlük arazi içerisinde bir proje başlattık. Diyarbakır Kültür Varlıkları Bölge Kurumu'ndan gerekli izinler alındı. Aralık ayı içerisinde bu projeye başladık. Projemiz inşallah Mayıs ayı içerisinde bitirilecek. İçinde bulunduğumuz bu güzel antik göleti, antik havuzu inşallah turizme kazandırmayı hedefliyoruz. Yaklaşık on dönümlük bu arazi içerisinde de bir mesire alanı inşa ed- inşa ediyoruz. İnsanların gelip e, sosyalleşebileceği bir alan oluşturuyoruz. Artık e, Batman'da turizmin e, kapasitesini genişletmek istiyoruz. Bu noktada da işte e, Erzen Balıklı Göl'de e, bunun bir önemli ayağı olacak. İnşallah e, buraya da e, yüksek yoğunlukta turist kazandırmayı hedefliyoruz.